Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Bugün yine yeni bir video çekeceğiz. Videomuzun konusu yine böyle dümenden sporla alakalı bazı mevzuları konuşacağız. Şimdi arkadaşlar bugün sabahleyin bir salondaydım. Adamın bir tanesi spor yapıyor. Yani spor geçmişi de olan bir arkadaş. Mevzuya hemen giriş yapıyorum. Şimdi bu spor yaparken, yani spor derken bu şey vakum yapıyor. Hani mideyi böyle içeri çekiyorlar, vakum yapıyorlar ya. Böyle sikim sikim bir mevzu biliyorsunuz. Bunu çoğu insan da ben YouTube'da da görmüştüm. Ya bu dediğim arkadaş da böyle bayağı bir zaman spor yapmış. Kendine göre şampiyonum, ayaklarına yatan bir lavuk. Dedim ya dayı ne yapıyorsun amına koyayım dedim ya. Ya dedi vakum yapıyorum. E ne olacak vakumdan dedim. Mide yağlarını eritecek veya mideyi kaslandıracak. Ne sikime yarıyorsa bilmiyorum. Ulan dedim bunu dangalağa yapıyor. Hadi cahili yapıyor. İşi bilmeyeni yapıyor da. Abi bunun ne alaka yani? Şimdi sen diyet yapmamışsın. Kardiyo yok, bilmem ne yok. Yani vakum yaparak mide kaslarını mı çıkaracağım veya mide yağlarını mı eriteceksin? Göbek yağlarını mı eriteceksin yani? Böyle saçma. Yani bu spor gittikçe, bu sosyal medya geliştikçe, daha çok insana ulaştıkça yemin ediyorum saçma saçma mevzular çıkmaya başlıyor. Yani şunu söyleyeyim, bu son bir senedir yemin ediyorum ben bu spordan çok da ciddi yaptığım sayılmaz bu sporu ama yemin ediyorum nefret etmeye başladım. Artık insanlar, yani ne bileyim insanların psikolojisini mi bozuyor, ne oluyorsa bu spor. Abi yani işi bilen bile bu neymiş, vakum yapacağım, mide kaslarım çıkacak, göbek yağım eriyecek. Ulan bu işi bilen adam da aynı saçmalığı yapıyor. Hadi bilmeyen buna inanıyor, cahil kesim. Ulan diyor belki olur diyor. Koca koca adamlar bunu tavsiye ettiğine göre demek ki bir sikime yarıyormuş gibi. Bir de eskiden bu sopa çevirme işi vardı. Vakum yoktu da o zaman sopa çevirme işi vardı. Hani omuzlarına sopa alıp çeviriyorsun ya, yağları yakıyor. Bizim bir abimiz vardı. 30 sene yaptı. Hiçbir işe yaramamasına rağmen herkese tavsiye ederdi amına koyayım. Ya dayı bu amına koyduğum şeyi hiçbir şeye yaramıyor da bunu niye yapıyor? Niye yaramasın be oğlum? Ulan neye yarıyor amına koyayım? Bir şeye yaramadı. 30 senedir yapıyorum bu işi yani. Ulan insan bir der ki ulan ha, bu hakikaten bir boka yaramıyor. Yani yağ oranını düşürmedikten sonra, vücut yağ oranını düşürmedikten sonra yani bu bir işe yaramadığı zaten apaçık meydanda. Bunu sen yaşayarak da gördün. Neyin kafasını yaşıyorsun diye sorduğun zaman kızıyor insanlar. Evet bu işi de böyle geçelim arkadaşlar. Kısa bir video olacak gerçi. Biliyorsunuz biz bir uzaktan eğitim işine başladık.
Atakan'la beraber biraz da Atakan'ın gazıyla girdik bu işe. Kılavuzu karga olanın burnu boktan kurtarmaz derler. O şekilde başladık. Fena da değil yani, talep var, iyi kötü. Çok aşırı olmasa da. Şimdi insanlar, dün mesela bir salonda çalışıyordum. Yani devamlı salonlarda olduğum için. Çocuğun bir tanesi şey yapıyor. Omuz çalışıyor kafasına göre. Şimdi 3-4 seferde aynı omuz çalışmasını gördüm. Çocuğun yaptığı şu. Böyle zayıf kuru bir çocuk. Boynu da bir ince. Alıyor eline 3 tane dumbbell. Yani 3 takım. Biri atıyorum 10 kilo, biri 7,5 kilo, hatta 7,5 kilo, 5 kilo, 2,5 kilo. Devamlı drop setli ama kollarını 5 santim açıyor böyle ufak ufak. Yapamıyor ya. Dedim ha, ondan sonra gidiyor kabloya. Kabloda yan omuz yapıyor. 10'ar sette 20 set yapıyor, çekip gidiyor. Dedim abisi bu programı sana hangi orospu çocuğu ver dedim. Ya bana bir abi tavsiye etti, omuz yapıyormuş falan filan. Ya dedim oğlum yani pres niye yapmıyorsun? Arka omuz niye yapmıyorsun? Trapez niye yapmıyorsun? Ya abi ben böyle hissediyorum falan filan. Şimdi bunu birisi bu programı vermiş mi? Kendini kafasından çıkarmış bilmiyorum. Yani insanlar yemin ediyorum salonlarda böyle saçma saçma işler yapıyorlar. Şimdi geçen bana birisi bir soru sordu. Ya dedi abi dedi ben dedi kas oranım iyi dedi. Ama mide kaslarımı bir türlü çıkaramıyorum dedi. Şimdi kas oranım iyi derken şunu kastetti. At bakayım dedim resimlerini oğlum. Bir göreyim kas oranın iyi mi kötü mü nedir? Çocuk atıyorum 1.80 boyunda 100 kilo falan. Şimdi dedim oğlum sen kaç kilosun? 1.79 boyunda 100 kiloymuş. 97 kilo falan. Dedim abisi sen şimdi 1.79 boyunda 97 kiloysan eğer senin mide kasların çıksa sen zaten dünya şampiyonusun. Yani o kadar bir kas kütlen olacak ki 97 kiloda yağını eriteceksin. Mide kaslarının göründüğü zaman vücutta parçalanmış demektir. Kaldı ki yani en son mide yağları gider, karın yağları gider, göbek yağları diyelim. Yani neyi bekliyorsun sen? Hocam ne yapacağım, nasıl yapacağım dedi. İşte kardiyomu yapıyorum, diyetimi yapıyorum, göt ayağı falan filan. Dedim bir defa abisi sen 80 kiloya düşeceksin. Yani boyla kilo. Şimdi bakın arkadaşlar. Boyla kilo yani fit olmak istiyorsanız, bu işi natürel olarak yapıyorsanız, şu kim ne derse desin tıraş gelir bana. Bende 40 yıllık bir tecrübe var. Ki her türlü programı, her türlü ibneliği de denemiş bir insanım. Spor konusunda ibneliği yani.
Boyla kilonuz denk olacak. Yani o da bir yıl çalışıp yani 1.80 boyunda bir adam 80 kiloysa kas oranı, mide kasınız çıkabilir. Vücudunuz yani çok fazla parçalanmasa bile yani fit görünebilirsiniz. Yani 1.80 boyunda adam 95, 100 kiloysa veya 90 kiloysa kemikli, geniş yapılı değilseniz yani mide kaslarınızı çıkarmanız veya fit görünmenizin imkanı yok arkadaşlar. Yani bunu böyle bilin. Bunu deneye deneye çok böyle nadir insanlar vardır. Adamın genetiği yağsızdır. Vücudu yağ yapmaz. Tamam, bu insan belki olabilir. Ama bu da atıyorum 100 binde birdir, milyonda birdir yani. Bir de devamlı program isteyen arkadaşlar vardır. Yani her gün programı değiştirmeni isteyen arkadaşlar vardır. Adam mesela ben birkaç gündür birini çalıştırıyorum. Bu Gölcük Game Fitness'ta. Birkaç arkadaş çalıştırıyorum yani veya öneride bulunuyoruz neyse. Adamlar her gün hocam bana işte bir süper bir biceps hareketi söyle. Süper bir göğüs hareketi söyle. Bu söylüyorlar. Ya oğlum bisepsin, göğsün veya bacağın veya bilmem neyin süper bir hareketi yoktur. Egzersiz egzersizdir. Sen bunu ne kadar nasıl yaptın, ne kadar süre yaptın, beslenmene, kardiyona, şuna buna veya amacının ne olduğuyla ilgili bir mevzular bunlar. Yani devamlı program değiştirmek size bir getiri sağlamaz. Veya işte öyle ampiri kuku hareketleri yapıp, dümenden hareketleri yapıp da hem güçleneceğim, hem on numara kas yapacağım veya böyle çok iri gözükeceğim ama mide kaslarım veya vücudum parçalı olacak diyorsanız o iş çok zor ilaç almadan. Yani biz natürel olarak konuşuyoruz. Yani natürel olarak bir insan eğer yani fit görünmek, yani iyi kötü mide kaslarının görünmesi, vücudunun yani bir ince parçalı gözükmesi için boyla kilonuz kesinlikle aynı olacak arkadaşlar. Şimdi bakın ben tabii 40 yıllık tecrübe dedim ya. 40 yıllık tecrübem, ben hep böyle bu kiloda değildim hayatım boyu. Yine ben 80 kilo olduğum zaman kanatlarım, işte göğüslerim, işte kollar yani çok iri olmasa da ama elbise, gömlek, tişört giydiğim zaman o biçim yakışırdı. Kanat pozu verdiğim zaman pelerin gibiydi. 10 numara bir fiziğim vardı o zaman. 90'lara çıktık. Tabii kas oranı biraz daha arttı. Bu sefer ne oldu? Daha iri ama daha iyiydim. Ha, 90 kilo iken de mide kaslarım çok görünmüyordu. İlaç kullanmadığım zamanlar.
Ama sıfır yağ vardı sayılır midemde. En azından sıktığım zaman görünüyordu. Yani fit bir vücudum vardı yani herkesin beğenebileceği fit bir vücudum vardı. Ha bu 100 kiloya çıkıyorsun, ha biraz daha yağlısın mağlısın. Ama 100'den yukarı çıktığınız zaman veya 100 kiloda olduğunuz zaman vücut illaki yağlı oluyor. Bu son zamanlarda da biliyorsunuz gençlerde böyle mide karısı görünsün muhabbeti var. Görünmesini istiyorlar. Hem de işte kolu 50 olacak, kalın olacak, iri olacak, panzer gibi olacak. Arkadaşlar canım cennete, dalgam bolete diye bir şey yok. Bunlar ilaç kullanmadan yapılacak iş değil. Hatta ilaç bile kullansanız birçoğumuzun yapamayacağı bir şeydir. Çünkü beslenmenizi uzun süre dikkat etmeniz gerekir. Antrenmanınızı, kardiyonuzu, yani öyle 10 gün 5 gün diyet yaparak veya sabahtan akşama kadar yemek yemeyerek böyle bir diyet şekli yok. Yani dediğim gibi bu işi natürel olarak yapacak olan arkadaşlar bir defa benim şey yaptığım en az bir 2-3 ay full body yapacak, ciddi olarak, gırgır değil. Full body'sini yapacak. Ondan sonra bölgesele geçip atıyorum göğüste 5 hareket, sırtta 4-5 hareket. Bunları temel egzersizlerle, tamam mı? Yapabildiği kadar ağır, kasların anasını sikecek şekilde yapacaklar ve süreci bekleyecekler. Gelişecekler veya ilaç kullanıp, gerçi ilaç da kullansanız yine de kısa bir sürede olacak bir iş değil. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Uzaktan eğitim almak isteyenler, gerçekleri sadece ve gerçekleri öğrenmek isteyenler, gerçi birçoğunuz da inanmayacak gerçekleri söylesem bile. Uzaktan eğitim sitemize girip bir ay en azından bir deneyin veya denemeyin artık kafanıza göre. Herkese de inanmayın. Ha, şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. İlaç kullanan, bakın, kanının %90'ı steroid alan bir insandan ne antrenman programı tavsiyesi alın bence, ne de suplement tavsiyesi. O adamlara sadece şunu sorarsınız. Kardeşim sen ne ilaç kullanıyorsun? Yani bolde, testo, kıl, yün ne kullanıyorsun? Bana bunu anlat. Yoksa o tip insanlar ne supplementten gördüğü faydayı anlayabilir, ne de natürel çalışan bir insanın nasıl gelişebileceğini, nasıl yağ oranını düşürebileceğini çok fazla daha bilirler ama size vereceği tavsiyeler sizin işinize yaramaz. Sadece hayal kurarsınız. Bilmem anlatabildim mi? Herkese hayırlı günler. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.